Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim YouTube'daki ilk videom. Arkadaşlar bugün ilk videom olarak gece 3'te sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gece 3'te oynayınca nasıl oluyor bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz hallerini. 2 saattir arkadaşlar bunu yapmaya çalışıyorum. YouTube'da yaşadığım yerden bugün bunu buldum. Sabahtan beri de bunu yapmak için bir yer var. Orada sabahtan beri fırına bakıyorum arkadaşlar. Sabahtan beri nasıl olduğunu, sabahtan beri bakıyorum nasıl yapıldığını. Sonunda yaptık arkadaşlar kardeşimle birlikte. Bu kadar uğraştık. Kardeşim yanında arkadaşlar, dinleyin.
Bip.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada arkadaşlarım çıkmış gibi görünüyor ama arkadaşlar bu arada burada şimdi benim arkadaşlık listemdekiler var. Hepsi gerçekten aynısı. Ama arkadaşlar, aha ananı satayım. Arkadaşlar şimdi neden korktum arkadaşım bana davet atınca? Şu yüzden arkadaşlar, söylendiğine göre arkadaşlar zaten gece 3'te de kimse oynamaz zaten. Gece 3'te oynamıyoruz arkadaşlar şu an. Saat daha gece 3'e gelmedi ama ayarını gece 3 modu olarak ayarlamışlar. Gece 3 modu ismi yani sadece. Biz gece 3'te oynamıyoruz. Arkadaşlar bu modda oynadığımız zaman arkadaşlar bu arkadaşlarımız gerçek olmadığı söyleniyordu. Ben yaptım. Mod oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar, karakterler korkunç duruyor. Yani doğru söylenen şu da doğrudur arkadaşlar. Şöyle bir bilgi vardı. Şu anda arkadaşlar sanırım bunlar gerçek değil. Bunlar bot hesap yani arkadaşlar. Ve bot hesap az önce bana arkadaşlık istiyorum. Takıma davet attı. Arkadaşlar kulüpten de yazı geldi. Bir saniye arkadaşlar, zil çalıyor. Arkadaşlar az önce videoyu dondurdum. Kapıyı çaldı. Kapıya gitmeye baktım. Kapıda kimse yoktu arkadaşlar. Şaka gibi kardeşimle de ikimiz evdeyiz arkadaşlar. Annem babam yok. Evde tek ikimiz varız arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, ne dedim ben? Arkadaşlar arkadaşlarınız siz girdiğinizde arkadaşlarınızın çoğu çevrim içi oluyormuş arkadaşlar. Ama o gerçek olmuyormuş arkadaşlar. Ve diyordu sadece onları davet etmeyin ya da onların davetlerini kabul etmeyin diyordu. Sadece o tarafına kadar izleyebildim arkadaşlar. Çünkü dün izlediğim videoyu çok zamanım olmadı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sakın oynamayın diyordu bir de. Dostluk maçı yapabilirsiniz diyor yani dostluk maçı. Arkadaşlar ama ben like gelirse oynayacağım arkadaşlar. Daha oynamama rağmen kapı çaldığına göre oynarsam kapı çaldığında sanırım biri çıkabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Emre ile dostluk maçı atacağız kardeşimle. Bu arada arkadaşlar siz diyeceksiniz gece 3 modunda oynadığımız zaman arkadaşlarımız gerçek değilse onları davet etmememiz gerekiyorsa o zaman bu boss'u ben niye davet ettim? Arkadaşlar çünkü kardeşim de şu an gece 3 modunda, o yüzden.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlarınız da eğer gece 3 modundan gelirse onlar gerçek arkadaşlar. Ama bunlar bot yani. Güvenemezsiniz gerçek olup olmadığına. Şu an biz ikimiz yan yana olduğumuz için ben güveniyorum. Arkadaşlar şimdi
Ben hatta hazır veriyorum.
hazır verme Emre, hazır vermek de tehlikeli. Çok tehlikeli değil ama. Arkadaşlar bir de arkadaşlar tek başınıza girmeyin. Ben neden kardeşimle çekiyorum videoyu? Çünkü arkadaşlar tek başına girmeniz tehlikeli olabilir. Hatta tek başına oyuna girmeseniz bile şöyle mesela kardeşim şu an dışarıda ya. Ben attım şu an. Şu anda tehlikeli. Hemen geri alayım zaten. Arkadaşlar ya, yalnız başınıza tek bir takımda olmanız da çok tehlikeli zaten. Takımda en az 3 kişi olması gerek zaten. Riskli. Biz şu an 2 kişiliyiz. Aslında biz de riske giriyoruz. Üçüncü bir kişi bulamadık arkadaşlar. Kapı da belki de onun için çaldı arkadaşlar. Özellikle de korkunç böyle cinimsi şeytanımsı karakterlerle oynadığınız zaman arkadaşlar daha çok korkunç oluyor. Ben şu an cini seçtim zaten arkadaşlar, gördünüz. Söylediğim karakterler arkadaşlar şunlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Gizemli karakterlerle oynadığınız sürece şu oluyor. Karakterlerin tehlike seviyesini şey yapıyorum arkadaşlar size. Oradan bakmıştım, tam olarak hatırlamıyorum ama kupa yolu karakterleri arkadaşlar en zararsızlar onlarla oynadığınız zaman. Arkadaşlar bu arada çok fazla boş yaptığım için özür dilerim arkadaşlar. Anlatıyorum sadece yani ne olduğunu öğretiyorum arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, sanırım kapıdan bir ses geldi. Arkadaşlar biraz sıkılmış olabilirsiniz ama anlatmazsam olmayacak şeyler bunlar arkadaşlar. Olması gerek. Bu arada arkadaşlar az önce kapıya gittim. Bu sefer biri çalmamış. Kardeşim yapmış o sesi. Arkadaşlar şey diyordum. Kupa yolu savaşçılarını seçerseniz sıkıntı yok. Ender savaşçıları seçerseniz biraz tehlikeli arkadaşlar. Süper Ender savaşçıları seçerseniz Süper Ender savaşçılar biraz daha az tehlikeli arkadaşlar. Destansı savaşçılar Ender savaşçılardan, Süper Ender savaşçılardan da daha tehlikeli arkadaşlar. Ama onlar da çok tehlikeli değil yine. Gizemli savaşçılar arkadaşlar en tehlikelileri. Efsaneviler ve kromatikler arkadaşlar kaldı geriye. Arkadaşlar kromatikler gizemlilerden biraz daha az tehlikeli.
Yani çok değil. Efsaneviler de destansılardan yine daha tehlikeli ama gizemliler kadar değil arkadaşlar. Sıralaması böyle yani. Şimdi biz en tehlikeli olanlarla oynayacağız arkadaşlar. Gizemliler.
Arkadaşlar ben Mortis'i aldım bu arada.
Kardeşim de Mortis aynen arkadaşlar. Arkadaşlar ölmemeye çalışacağız çünkü öldükçe daha çok tehlikeli şeyler gelebilir başımıza. Bu formüllere uymanız gerekiyor arkadaşlar. Botlarla oynamamalıyız bu arada arkadaşlar. Botların bunlardan bir farkı yok. Botlarla oynadığınız zaman da botlar hatta takımımızda olması bile şey zaten. Bunları kapatalım arkadaşlar. Bunlar durdukça kötü. Gel Emre. Bir saniye. Aşağı seçeyim. Arkadaşlar bir kere öldürmek kapatırız. Öldürme Emre, öldürme. Sadece bekle.
I am a creature of the night.
Şu anda sen öldürmeye çalış, tamam mı? Çık geri, çık geri, çık geri. Arkadaşlar birbirinize vurmanız gerek sürekli arkadaşlar, savaşmanız lazım. Vur Emre. Savaştığınızı zannetsinler. Savaşmazsak çünkü arkadaşlar gene sıkıntı. Savaşmanız lazım girdiğiniz an. Hayalet modundaymış gibi. Farz edin ki hayalet modundasınız. Yani vurmadığınız zaman canınız gidiyor. Ölmemelisiniz arkadaşlar. Bana ulti at Emre. Ulti at, ulti. Ulti at. Ulti at. Sen biri izliyor bu arada arkadaşlar, çok korkuyorum şu an. Arkadaşlar böyle biri izlediği zaman gerçekten arkadaşlar tableti yüzümü göstermeden şey yapayım ya.
I am a creature of the night.
Sen de gösterme. Ulti at Emre. Ulti. Sen de bana aksesuar vur.
Abi benim şeylerimde.
Vur o zaman. Arkadaşlar abo.
Ben yıldız almıştım.
Bir şey olmaz. Ben kaybettiğim için bu arada ben daha riskliymişim şu an. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Çünkü siz duymuyorsunuz ama tıkır tıkır bir sesler gelmeye başladı. Ben korkmaya başladım biraz. Like gelirse bu serinin devamını yapacağız arkadaşlar. Modu çıkartalım Emre şimdi ya. Moddan çıkalım Emre. Tabi oyunu kapat Emre. Çık oyundan. Arkadaşlar bir de bu oyunu hayalet modunda oynamak çok daha az tehlikeliymiş aslında. Hayalet modunda oynasak daha iyi. Arkadaşlar biz izlendiğimize göre evimizde biri olabilir. Ne kadar fazla kişi izlerse o kadar tehlikeli çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Brawl Stars'ın şeylerini gece 3 modunu yaptık.
Evet.
Arkadaşlar şurada görüyorsunuz oyunları, yüklü olan oyunları. Bu oyunlardan da yapmamızı istediğiniz varsa söyleyin arkadaşlar. Bu oyunlardan da hileli diyorum. Gece 3 modlarını yapalım arkadaşlar. Riskli bir iş biraz ama arkadaşlar bu arada sizin
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın.
arkadaşlar bu arada ben 14 yaşında falan olmama rağmen yapıyorum ama
Ben de 9.
siz 18 yaş üstünde değilseniz yapmayın. Çünkü arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bu arada ben 9 yaşındayım.
Evet, çünkü arkadaşlar 18 yaş üstünün zaten 18 yaş üstüysek bazı kendi dahil evi vardır belki ama eğer siz yaparsanız 18 yaşından düşük olmanıza rağmen yaparsanız aileniz de evdeyken yapmanız çok daha riskli. Anneniz babanız varken. Biz şu an evde ikimiz varız sadece arkadaşlar. Bu yüzden yaptık. Çünkü sizin yüzünüzden annenize babanıza da zarar gelebilir. Bunun yüzünden. Çok fazla kişi olduğunuz zaman daha çok dikkat çekersiniz. Mesela arkadaşlar bu oyunu dünyada bir tek biz bilmiyoruz gece 3 modunu yapmayı. Arkadaşlar atıyorum aynı anda 5 kişi yapıyordur, tamam mı? Ama bir kişi ailesiyle birlikte yapıyorsa ilk olarak ona doğru yönelirler arkadaşlar. Çok fazla kişi daha çok dikkat çeker. O yüzden. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz saat de 18, 14, 15. Gece 3 olmasına gerek yok yani şu anda. Görüyorsunuz biz sabah oynuyoruz. Ama ona rağmen ama tabii evin karanlık olması lazım arkadaşlar. Sabah oynuyoruz ama ev karanlık olmalı gene. Perdeler merdeler çekilecek arkadaşlar. Yoksa olmama ihtimali var yani. Arkadaşlar neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.